Bomi, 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 Bomi.
Game over.
Bomi neredesin? Uykumdan,
Oyun bitti, oyun oyun.
Uykumdan uyandım. Baktım şekerlerdeyiz. Resmen şekerlerdeyiz ya. Uyuyacağım ben. Uy, uy.
Karnımda bebek.
Karnında bebek mi var? Delirdin mi sen Bomi?
Çıkamıyorum ben yukarı. Ceza verdim.
Çünkü senin kafan var.
Sana ceza vermeyeceğim.
Ready? Uy. <laughs> Şekerleri hepsini ye Bomi. Ye. Yeter ki kızın olsun.
Ben sana ceza vermedim.
Hasret yazanı biliyorsun değil mi? Ay elini kızı çok tatlı. <laughs> Kurumi'yi çok tatlısın.
Kızım ne yapıyorsun?
Gelsene be. Bomi, Bomi. Senin kızın kurumuyormuş.
Sana karnımda bebek doğmadı ki.
Doğmuş bile. Doğdu bile. Beni öldürdü kızın ha. Seni öldürür kızım, dikkat et.
Oyun bu, oyun oyun. Kazanacağım, az kaldı.
Aferin sana Bomi. Sen beni nereden duyuyorsun?
Ne?
Sen beni nereden duyuyorsun Bomi?
Tabletinden duyuyorum.
Duyamazsın ki beni. Sen normal bir oyuncaksın. <coughs> Bomi, Bomi.
Hadi.
Sen eskiden benim oyuncağımdın. Bomi, eskiden sen benim oyuncağımdın, anlatayım mı? Ben
Sen öldün öldün öldün.
Öldün mü Bomi?
Kaçıyorum. Az kaldı, kazanacağım. Bana aferin bana sen diyor.
Bomi, Bomi.
Kulübe kulübe bana aferin diyor.
Kime? Ama hayır. Kuromi beni öldürdü. Seni de öldürürdü.
Arka kazanıyorum.
Kazan.
Kazanmak istiyorum ama sen. Ay, inşallah sen Ben öderim.
Oy oy. Ay Bomi. Bomi. Ben rüya görüyorum.
Aferin diyor bana. İki kazanmışım. İki kazanmışım. Sen kazanıyor diyor. Oyunda.
Ama seni öldürecek. Ya sen okumayı bilmiyorsun ki Bomi. Hop hop. 1, 2, 3, 4. Saniye telefonu sileceğim.
Gördün mü?
Over.
Ya kazandım.
Telefondan seni Bomi, seni telefondan sileceğim Bomi.
Kazandım oyunda.
Aramayacağım artık seni.
Silme. Silme.
Sileceğim Bomi seni.
Silme. Ama bak ben de sana ceza veririm.
Ama hayır. Şakadan ver, tamam mı, oynarken. Ama Roblox'ta değil. Tamam? Tamam mı?
Hakkı kazandığımı gördün mü sen?
O yüzden sileceğim seni zaten. Hiç sildim.
Kanka, iyi mi? Sen de beni takip et. Kaç kaç, tamam mı? Çünkü ben yok bana.
Neredesin Bomi?
İkinci bölüm diyor.
Bu?
Komik. Ay, ya öldüm ya.
O zaman niye kendine bakmıyorsun Bomi? Kendine bak. Hayır, hayır, hayır aşkım Bomiş. Ama sana bir şey diyeceğim Bomi. Eskiden Kurumi benim kardeşimdi. Artık kardeşim delirdi. Herkesi öldürmeye çalışıyor artık.
Beni öldürdü.
Yine aldı Kurumi.
Bak bak, ben burada öldüm.
Seni arayayım mı? Bomi seni arayayım mı?
Ama beni dışarı attı.
Arıyorum.
Dışarı attı.
Acaba arasam mı Bomi? Au, beni de öldürdü.
Öldüm ben burada bak.
Ben de öldüm ya. Niye hep ben öldürüyorum?
Bak bak bak. Burada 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 öldüm burada. Ha.
Nerede?
Bak burada.
Bakamıyorum. Böyle göstersene Bomi.
Ay sen bak yukarı. Dur
Aa, yalan diyorsun. Buraya çıktın şöyle.
Evet. Hayır, buradan çıkmadım, buradan çıkmadım.
Nasıl yaptın?
Buradan çıktım. Roblox'tan.
Uy. Ne? Sıkı tık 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 tık. Seni de daha yukarıya çıkarttım bak. Mami. Ben cüce kalayım burada. <laughs> Mami. Çok tatlısın. Seni yerim ben Mami. Mami sen niye çok tatlısın? Mami sen niye çok tatlısın? Söyle. Mami. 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 Duymuyor musun beni? Mami arayayım en iyisi. Dı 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 dı.
Ne oldu anne?
Hayır kızım. Arkadaşın aradı seni. Mami ya.
Arkadaşım ne oldu?
Sana Mami diyorum sana, sen duymuyorsun. Diyorum ki Mamicim sen ne yapıyorsun diyecektim. İyi misin? Bugün yarış yapacaktık ya dine. Yarış yapacaktık. Din don din don din don. Din don. Din don din don. Açsana din don. Ah açtı. Resmen kapıyı açtı bana. Ay Bobby.
Oy, oy, oy. Beni takip et. Kaçma. Kaçıyorum ben.
Senin evin kaç?
Takip et beni.
Senin evin kaç evi mi? Söylesene bana.
Ha?
Çok komik senin.
Hadi ben artık beni takip et.
Takip ediyorum Bomi. Koş koş Bomi. Koş.
Beni kaçmayı biliyorum.
Ben de kaçıyorum peşinden. Bana da biraz bırak şekerlerden. Oy.
Ay sıkıştım.
Ay.
Takip ediyor musun beni?
Şeker. Evet, şeker almayı unutma.
Tamam. Çünkü sonra paramız oluyor.
Evet. Oy.
Kurumi.
Kuromi mi?
Kurumi geliyor.
Kurumu.
Çabuk beni takip et.
Ah ah. Ah, benim peşimde bu. Hayır hayır hayır, Kurumu geliyor. Kurumu geliyor. Ben kaçarım neyse.
Beni takip et.
Hayır, ben kaçarım.
Buradayım.
Ben kaçarım. Kaç. Uy, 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 uy.
Buraya çıkamaz değil mi?
Hoplayabiliyor ama. Çıkamıyor ama. Görmedi bizi. <laughs>
Buraya çık dedi sana.
Uy, uy. Şeker alayım mı?
Ben de buraya çiçek alayım ya.
Ya, yoksa paran alır Bomi.
Aa, takip et beni.
Oha.
Kurumi benim işittim.
Kurumu yok ki arkanda.
Anlamasın.
Hadi hediyelere çıkalım. Çabuk.
Sadece dönemiyorum ki seni. Aa, dur, dur. Büyüküne çıkalım.
He? Çok güzel. Bomi, sen nasıl bunu biliyorsun? Söyle.
Annem öğretti ama bebekken.
Niye öğretti ya? Bomi, sen çok tatlısın.
Kurumeler beni sevmiyor.
Git buradan. Aa, çıkmıyor.
Öldüm, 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 öldüm.
Görmez. Ama bizi gör.
Öldüm, öldüm, ağlayacağım, ağlayacağım, ağlayacağım.
Ama bizi görmemişti. Değil mi? Ama bu mu benim aşkım benim sen. Bu mu? Bobby, sana paramı vereyim mi? 100 param oldu bak, 100 al.
Aldım.
<laughs> Ama onu cebine koy. <laughs> Koydun mu?
Koydum.
Aferin.
Hadi, hadi, hadi. Pastayı çıkamayız çünkü bakayım pastaya. Çıktım ben.
Evet.
Yukarı. Baksana.
Ben de hediyeye çıkacağım.
Baksana nereye çıktığımı.
Bobişim. Neredesin Bobby? Beni yiyecekti. Kurumi beni yiyecek.
Parktayım. Bak, bak buradayım.
Bobby beni beni öldürecekti.
Tamam, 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 beni takip et.
Uy. Böyle çıkacağım ben. Böyle çıkmaya çalıştım, çıkamadım.
Bak, takip et beni.
Takip ediyorum Bobby'sin. Çok tatlısın ya sen Bobby.
Bak, bak, buraya çıktım.
Ah. Gel.
Kaç, kaç, kaç. Kaçtım.
Kaçıyorum Bobby. Kaç kaç. Şekerler önemli.
Öldüm yoksa.
Şekerler önemli.
Takip et beni.
Şekerler önemli. Nem nem. Nem nem.
Takip et. Şekerleri sana bırakacağım. Takip et.
Dur dur dur. Hepsini yiyeceğim ben. Gül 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 gül. Yedim.
Takip et. Beni.
Neredesin? Neredesin?
Takip et beni.
Hop hop yap. Ah, seni gördüm aşkım benim. Aşkım.
Kulübe düşürdük. Kulübe
Kurum.
Ben
Burada Kurumi.
Ne?
Neredesin? Bomi. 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 Bomi ne yapıyorsun Bomi? Bomi.
Buradayım.
Ay. Ben görmemişim.
Kurum yok. Gelebilirsin.
Ay dur, şekerler daha önemli. Al. Hepsinden al. Şekerler.
Almayacağım ben çünkü benim çok param oldu.
100 mü?
Tamam, neredesin?
Ben sana verdiği parayı alacağım.
Ama niye?
Gel buraya bir baba, sana bir şey diyeceğim.
Neredesin? Göremiyorum ki.
Aa, ayım bitti. Yanıma gel.
Neredesin?
Paranı aldım. Aldım paramı. <laughs>
Ya.
Sana iki para vereyim mi?
Ben de Evime götür.
Hayır, benim bir tane param var, onu vereyim sana istersen. O benim doğum günümdeki param. Vereyim mi?
Kimin parası?
Bana onu amcam vermişti. Hiç kimseye verme demişti. Ve onu dinlemedim. Al şunu. Aldın mı?
Olur.
Vereyim.
Anne ya, beni eve götürdü anne.
Eve gitme.
Eve götürdü ama dedi Musa beni.
Kurtarayım mı seni?
Ama anahtarı bir yere koydu.
Ah, anahtarı ben buldum. Seni açayım mı oradan?
Evet.
Neredesin?
Bir şey yap. Anahtar yazdım sana.
Tatu yazayım oraya. Tatu Bomiş Hay. <laughs> Bomiş Hay yazdım. Duydun mu beni? Bomiş Hay. Dı dı dı. Açtım, ne oldu? Çık çık. Burada da yok. Burada da yok. Çık çık.
Anne, anne, anne ya. Anne benim işimde anne.
Hayır, benim o. Arkadaşım benim o. Arkadaşım öleceksin.
Beni de öldürdü ya. Cebimdeki parayı aldı kardeşin hasta.
Ben sana para vermiştim ya. Doğum günümdeki parayı.
Ama kardeşin aldı.
Hayır. Ben sihir döktüm ona. O kaka oldu bir kardeşine bak kaka. Gördün mü? <laughs> Kaka olmuş değil mi? Bobby çok güldü ya. Çok komikim ya. Ya niye ben çok komikim? Yorumlara yazsınlar. Oy. Ay. Çok komiyim ya. Hayır, hayır. Acaba Bomi nerede?
Öldüm.
Bomi, sana bir şey giyebilir miyim? Kendimi ben bamlayacağım. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Paramı
Ay, ay. Paranı vereceğim ben sana. Paramı vereceğim sana. Olur mu?
Dur.
Ama ben oyundan çıktım.
Ne yapıyorsun Bobby ya? Sen de ne yaparsan yap.
Game over. Oyuna başladım.
Bobby ya, sen de beni kandırdın.
Aha.
Bobby, sana 100 paramı vereyim mi? Sana bir şey diyeceğim. Benim çok çok pahalı bir param var. Onu sana vereyim mi? Çok pahalı hem de. Çok pahalı.
Bir şeyler alalım olur.
Olur. Paramızı harcayalım. Aç şu parayı.
Um,
Hayır, parayı ver. Şu sinirlendirdi bizi.
Ready? Over.
Ne oldu be? Sen olmuşsun bu. Sen korumuyor oldun ama. Anladın mı?
Oyundan çıktım.
Gittin mi? Arayayım ben Bomi'yi. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Efendim.
Gelsene. Oyundan niye bizim oyunumuzdan kaçtın?
Hı hı.
Niye?
Geliyorum geliyorum. Bak gel.
Ready? Ay. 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 Benim Bomi. Benim Kurumi. Kurumi benim.
Beni öldürme olur mu?
Ama. Gerekirse öldüreceğim.
Oyuna yeni başlamıştım ya.
Gerekirse öldür öldür. Öldür öldüreceğim.
Ne oldu Hasret?
Uy.
Yeni başlamıştım. Oyun Hasret ya.
Gerekirse öldüreceğim ben.
Neden yaptın?
Göremezsin Bomi. Boy, Bomi.
Hayır. Doğru için göremedim.
Ama arkadaş yanıma bir gel Bomi.
Sen beni öldürdün ya.
Dur oyun bitsin. <laughs> Yakında öldüreceğim.
Bitmedi oyun. Bitmedi oyun.
Öldü. Öldü. Hayır. Öl. Öl. Ölmedi. Gel şu. Arkadaşlar bu videodan hoşça kal. Yanımdaki de benim arkadaşım Asel'di. Hoşça kal. Bay bay.